Merhaba arkadaşlar, ben Feyzettin Dursun. Bugünkü konumuz e, damlama hortumlarının delinmesini nasıl tamir ederiz? Arkadaşlar çevireyim. Gördüğünüz gibi burada büyük ihtimalle karga delmiş. Şurada da delmiş. Şimdi bunun e, ya hortum kesip ek yaplam-, yapmanız lazım. Başka yolları da var ama ben size en pratik yolunu gösteriyorum. <coughs> Elektrikte kullandığımız bantlar. Ama bu bantı sararken de çok dikkatli sarmanız lazım. Çok sıkı bir şekilde sarmanız lazım. Burada videoyu tutacak ikinci bir kişi olmadığı için ben e, durdurayım. Ondan sonra tekrar gösteririm sardıktan sonra. Gördüğünüz gibi sardım bunu bu şekilde. Ama sararken çok sıkı sarmanız lazım. Bant yırtılmayacak kadar. Evet, şu anda hiç damla damlatmıyor. Ee, yapıştırdıktan sonra, kestikten sonra bu uçlarını iyice yapıştırın ki sonraki yıllarda hortum toplamalarında açılmasın. Burayı da şimdi yapıyorum. Teşekkürler.